Kışın en soğuk gecelerinden biriydi. Gökyüzü kapkaraydı ve çatıdaki yağmur damlaları kar kadar soğuktu. Sakin bir Anadolu köyünün kenarında küçük bir ev karanlığın içinde tek başına duruyordu. Köydeki herkes buranın Mehmet amcanın evi olduğunu biliyordu. Mehmet amca yetmiş yaşın üzerindeydi ve bu evde tek başına yaşıyordu. Karısı birkaç yıl önce ölmüş, tek oğlu da yirmi yıl önce evi terk etmiş ve o zamandan beri kendisinden haber alınamamıştı. Mehmet amca geçimini küçük bir bahçe ve birkaç hayvanla sağlıyordu. Yalnız yaşamaya alışkındı ama özellikle derin ve karanlık gecelerde evdeki sessizlik zihninde bir yük gibi ağırlaşıyordu. O gece her zamanki gibi eski, küçük sobanın yanına oturdu ve bir fincan sıcak çayla ısınmaya çalıştı. Çatıdaki yağmurun ve dalların arasından esen rüzgarın sesi kulaklarında çınlıyordu. Sobanın ışığı hafifçe titriyordu. Ev tamamen sessizdi ama aniden kapı çalınarak sessizlik bozuldu. Mehmet amca bir an irkildi. Bu köyde birinin kapıyı çalması pek alışıldık bir şey değildi. Hele de gecenin bir yarısı. Başını kaldırdı ve kapıya doğru baktı. "Kim o?" Sesi temkinli ve ürkekti. Ama kapı tekrar yüksek sesle çalınmaya başladı. Mehmet amca yavaşça ayağa kalktı ve bastonuyla kapıya yöneldi. Kapıyı açmadan önce pencereden dışarı baktı. Ama ortalık zifiri karanlıktı ve hiçbir şey göremiyordu. Dikkatlice kapıyı açtı ve dışarı baktı. O anda yağmurda sırılsıklam olmuş genç bir kadın gördü. Yüzü solgundu ve tüm vücudu titriyordu. Amca ne yapacağını şaşırmıştı ve dudaklarını zorlukla oynatabiliyordu. "Geceyi burada geçirmeme izin verir misin?" dedi kadın. Mehmet amca bir süre sessizce ona baktı. Gecenin bir yarısı evin önünde yabancı birini görmek kuşku vericiydi. Ama genç kadının perişan hali Mehmet amcanın yüreğini sızlattı. "Nereden geldin sen? Bu saatte burada ne işin var?" "İşimi kaybettim, kiramı ödeyemiyorum ve ne yapacağımı bilmiyorum. Utanıyorum ve eve gitmeye korkuyorum." Mehmet amca onun sözlerine tam olarak inanmamıştı ama samimiyeti onu biraz olsun rahatlatmıştı. Mehmet amca derin bir nefes aldı, kapıyı açtı ve sabah erkenden çıkmasını istedi. Kadın başını eğdi, sessiz bir teşekkür ederim dedi ve içeri girdi. Kadının sırılsıklam kıyafetleri yerde bir su birikintisi bırakmış, bu da çaresizliğini daha da ortaya çıkarmıştı. Mehmet amca on kişiyi soydu ve onlara kuru havlular ve eski kazaklar verdi. Kadınlar kıyafetlerini değiştirmek için içeri girerken, Mehmet amca ocağın üzerine eski bir tencere koydu ve içine su ve bir avuç pirinç doldurdu. Basit bir pirinç çorbası yapmaya başladı. Karıştırırken amca uzun zamandır yabancıları eve almadığını fark etti. Amca gecenin bir yarısı bunu yapmanın doğru mu, yanlış mı olduğunu bilmiyordu. Kadın üstünü değiştirip döndüğünde Mehmet amca ona sıcak çorbayı uzattı.
"Al, bu seni ısıtır," dedi amca. Kadın minnetle eğildi ve sessizce kaşığı çorbaya uzattı ve sıcak çorbayı içmeye başladı. "Teşekkür ederim amca, teşekkür ederim." Mehmet amcanın sesi kısıktı ve hiçbir şey söylemeden kadına baktı. İçinde karışık duygular dönüp duruyordu. Bu kadının kim olduğu ve neden burada olduğu konusunda hala kafasında soru işaretleri vardı. Ama kadının yorgun ve üzgün ifadesi hiç de sahte görünmüyordu. Çorbasını bitirdiğinde Mehmet amca ona eski bir battaniye uzattı ve sobanın yanında bir yer hazırladı. Mehmet amca ona burada uyumasını ama gece gürültü yapmamasını ve sabah erkenden çıkmasını söyledi. Daha sonra odasına geri döndü ama kendini rahatsız hissediyordu. Evdeki yabancıların varlığından endişe ettiği için uyuyamıyordu. Mehmet amca yatağında uzanırken sobadan çıkan alevler duvarları sarsıyor, düşüncelerini şekillendiriyordu. Bu kadının varlığı yıllarca süren sessizliğini ve yalnızlığını sarsmıştı. Unuttuğu sıcak, insani duyguların yeniden canlandığını hissetti. Kadının yorgun gözlerindeki acı ve pişmanlık ona biraz nostaljik göründü. Dışarıda hala yağmur yağıyor ve rüzgar camları dövüyordu. Mehmet amcanın endişesi giderek artıyordu. Bu kadın gerçekten doğruyu mu söylüyordu yoksa bir şeyler mi saklıyordu? Mehmet amca kadının doğruyu mu söylediğini yoksa bir şeyler mi sakladığını düşündükçe endişesi daha da artıyordu. Mehmet amca sabaha kadar rahat bir uyku çekemeyeceğini anladı. Mehmet amca yataktan kalktı ve mutfağa gitti. Küçük bir çaydanlık alıp ocağın üzerine koydu ve içine su doldurdu. Çaydanlığın ısınmasını beklerken bir süre düşündü. Kim bu kadın? Gerçekten kayıp mı? Yoksa bana söylemediği bir sırrı mı var? Çay yaparken oturma odasından hafif bir inilti duydu. Kadın battaniyeye sarılmış, yüzü solgun ve alnında boncuk boncuk terler vardı. Mehmet amca kadının kötü bir rüya gördüğünü tahmin etti. Mehmet amca kadına yaklaştı ve nazikçe iyi olup olmadığını sordu. Kadın gözlerini açtı. "Özür dilerim, özür dilerim, yaygara mı çıkardım?" diye mırıldandı ve yüzünde şaşkın bir ifadeyle amcasına uzandı. Mehmet amca biraz gülümsedi, kadına bir bardak çay uzattı ve şöyle dedi. "Özür dilerim, özür dilerim, yaygara çıkardım mı bilmiyorum." Kadın minnetle gülümsedi ve çayı yavaşça yudumladı. Çayın sıcaklığı onu rahatlatmış gibiydi. Mehmet amca ona dikkatle baktı ve sordu. "Neden bu kadar endişeli görünüyorsun?" Kadın bir süre sessiz kaldı. "Aslında sadece kaybolmadım. Nereye gideceğimi de bilmiyorum." Kadının sesi titriyordu. Ama Mehmet amca onun samimiyetinden etkilenmişti. Kadının hikayesini dikkatle dinlemeye karar verdi. Belki de bu çok anlamlı bir yalnızlık gecesi olabilirdi. Kadın gözlerini yere dikti ve kısık bir sesle konuştu.
Gidecek hiçbir yerim yok. Bardağı sıkıca kavrayan eli hala titriyordu. Mehmet amca kadının sözlerini dinlerken yüreğinde derin bir ağırlık hissetti. Bu kadının itirafı ona yıllardır hissettiği yalnızlığı ve derin boşluğu hatırlattı. Bir an için birkaç yıl önce oğluyla büyük bir kavga ettikleri günü hatırladı. O kavganın sonucunda oğlu evi terk etmişti. O günden beri Mehmet amca yalnız yaşıyordu ve oğlu bir daha geri dönmemişti. Eski evi nerede? Mehmet amca başını öne eğdi ve kısık bir sesle cevap verdi. Annem babam köyde ama benim dönecek yüzüm yok. Bu şekilde dönersem eminim hayal kırıklığına uğrayacaklar ve beni affetmeyecekler dedi. Mehmet amca onun sözleri karşısında sadece başını salladı. Onun ne demek istediğini anlamış gibiydi. Çünkü kendisi de bir zamanlar hayatında hayal kırıklığına uğrama korkusuyla insanlardan uzaklaşmayı seçmişti. Ama artık bunu sorgulamıyordu. Bu kadın buraya neden geldi ve hangi hikayeyi saklıyor? Bir bakıma bunlar önemini yitirmişti. Şimdi kadın karşısındaydı ve Mehmet amca onu korumak zorunda olduğunu hissediyordu. Sobanın cılız ışığı odayı dolduruyor. Yağmurun sesi pencereden duyulmaya devam ediyordu. Sessizce oturup çaylarını yudumladılar. Zaman geçtikçe kadın biraz sakinleşir gibi oldu. Sonunda cesaretini topladı ve Mehmet amcaya sordu. Amca, burada yalnız mı yaşıyorsun? Hiç ailen yok mu? Mehmet amca bir süre sessiz kaldı. Sonra yavaşça cevap verdi. Evet, yalnız yaşıyorum. Oğlum yıllar önce gitti ve bir daha dönmedi. Artık alıştım ve yalnız yaşamak o kadar da kötü değil. Mehmet amcanın sözlerini duyan kadın bir an ne diyeceğini bilemedi ama onun doğru söylediğini biliyordu. Yine de Mehmet amcanın gözlerindeki hüznü kaçırmadı. Hafifçe gülümsedi ve cesaretle sordu. Yalnızlık sana hiç ağır geliyor mu? Mehmet amca gülümsedi ve başını iki yana salladı. Ancak kadın Mehmet amcanın sözlerinin ardında gizli bir şeyler olduğunu hissetti. Kadın Mehmet amcanın duygularını tam olarak ifade etmediğini fark etti. Daha fazla soru sormamaya karar verdi. Kendini Mehmet amcaya zorlamadı, Mehmet amca da kendini ona zorlamadı. Zaman geçti. Gece yine bir battaniyeye sarınarak uykuya daldı. Nefes alışverişi düzene girmiş ve rahatlamış görünüyordu. Mehmet amca onun uyuyan yüzünü izlerken derin nefesler aldı. Mehmet amca onun neden bu kadar zor bir hayat yaşadığını anlayamıyordu. Dünya gerçekten de adaletsizdi ama onun varlığının bir tesadüf olmadığını da biliyordu. Bu kadın onun yıllardır donmuş kalbini ısıtan küçük bir kıvılcım gibiydi.
Mehmet amca tekrar oturdu ve çayını içti. Sobadaki ateş yavaş yavaş sönmüş ve odayı loş bir ışık sarmıştı. Ancak Mehmet amcanın içinde yeni bir umut ışığı yanıyordu. Dışarıda yağmur gittikçe şiddetini artırıyordu. Evin içi ise sakin ve huzurluydu. Kadın sobanın yanında huzurla uyuyordu. Mehmet amca küçük bir odada uzanmış yatıyordu ama uyuyamıyordu. Kadının sözleri, yüz ifadesi, yaşadığı zorluklar zihninde dönüp duruyordu. Mehmet amca o an kadının dünyada yalnız olmadığını fark etti. Belki de bu dönüm noktası her ikisi için de yeni bir başlangıca işaret ediyordu. Mehmet amca ayağa kalktı ve derin düşüncelere daldı. Soba sönmek üzereydi ve hava zifiri karanlıktı. Sessizce sobanın üzerine biraz odun koydu ve yaktı. Sobanın sıcaklığı odaya yayılırken dikkatini battaniyeye sarılmış uyuyan genç kadına verdi. Yüzünde hala yorgunluk belirtileri vardı ama derin bir huzur içinde uyuyor gibiydi. Sobanın ışığında Mehmet amcanın kafası geçmişin anılarıyla doluydu. Oğlu Mehmet gençken hayallerle ve hırslarla doluydu. Ancak aralarındaki anlaşmazlıklar ve küçük tartışmalar sonunda büyük kavgalara dönüşmüş ve Mehmet evi terk etmişti. O günden sonra Mehmet amca oğlunu bir daha hiç görmemiş. Mehmet amca yıllarca oğlunun dönmesini bekledi. Ancak zaman geçtikçe umutları azaldı ve yerini derin bir kabullenişe bıraktı. Ama şimdi bu genç kadının ortaya çıkışı Mehmet amcanın içinde uzun zamandır kayıp olan duyguları yeniden canlandırdı. Bu kadın onun hayatına beklenmedik bir anlam katmış gibiydi. Gece ilerledikçe Mehmet amca artık yerinde duramıyordu. Yavaş yavaş oturma odasına döndü. Genç kadının huzur içinde uyuduğunu gördü. Bu arada dışarıda yağmur yavaş yavaş dinmeye başlamıştı. Ancak Mehmet amca hala üzgündü. Mehmet amca onun geçmişiyle ilgili bir şeyler sakladığını hissediyordu. Ama bu konuda onu sorgulamak yerine kendini açıklamasını beklemeye karar verdi. Şafak söktüğünde C A gözlerini açtı. Bir an için nerede olduğunu merak etti ama kısa süre sonra Mehmet amcanın evinde olduğunu hatırladı. Sobadan yayılan sıcaklık onu rahatlattı. Sessizce oturdu ve temizlenmeye başladı. Bu sırada Mehmet amca da mutfakta kahvaltı hazırlıyordu. Zeliha'nın uyandığını gören amca başıyla oturmasını işaret etti. Mehmet amcanın sesi soğuk geliyordu ama içinde sıcak bir ilgi vardı. "Sayende iyi uyudum, teşekkür ederim," dedi Mehmet amca başını hafifçe eğerek. Kahvaltıdan sonra Zeliha çantasını hazırladı. Mehmet amcaya teşekkür etti ve evden çıkmak üzereydi ki bir an durdu, çantasından küçük bir kutu çıkardı ve ona uzattı.
Mehmet amca şaşkınlıktan titreyen bir sesle kutuyu aldı. Kutuyu açtığında içinde bir bilezik buldu. Elindeki bilezik onu geçmişe götürdü. Bilezik yıllar önce oğluna verdiği özel bir hatıra, onunla kurduğu bir bağdı. Bir an için nefesi kesildi. Bu bilezik nereden gelmişti? Zeliha şaşırdı ve karışık duygulara kapıldı. Aslında sana daha önce söylemediğim bir şey var. Ben Mehmet amcanın kızıyım. Bu sözler Mehmet amcayı şok etti ve gözleri büyüdü. Kelimeler boğazında düğümlendi ve Zeliha devam etti. Babam bu gerçeği sana söylemememi istedi ama ben sana bu bileziği vereyim dedim. Mehmet amca ne diyeceğini bilemedi. Mehmet amca ne diyeceğini bilemiyordu. Bunca yıldır sevdiği oğlunun bir torunu olduğunu sakladığına inanamıyordu. Elindeki bileziğe bakarken gözlerindeki derin hüznü okuyabiliyordu. Üzerine yılların izi kazınmış bilezik ona oğluyla arasındaki bağı hatırlatıyordu. Mehmet amca derin bir nefes aldı ve güçlükle konuşmaya başladı. Mehmet şimdi nerede diye sordum. Sesim hafifçe titreyerek. Zeliha başını eğdi ve kısık bir sesle cevap verdi. Babam şimdi şehirde küçük bir evde tek başına yaşıyor. Seni hep özlüyor ama dönmeye cesaret edemiyor dedi. Bu sözleri duyan Mehmet amca, yıllarca taşıdığı ağır yükün ardından ilk kez derin bir nefes aldı. O an oğlunu ne kadar özlediğini fark etti. Pişmanlıktan başka hiçbir şeyi yoktu. Oğlunun evden kaçmasına izin verdiği için inatçılığından ve gururundan pişmanlık duyuyordu. Bu onun kendi suçuydu. Bunları zihninde mırıldanırken gözlerini kapattı ve içinde bir şeylerin kırıldığını hissetti. Zeliha sessizce Mehmet amcanın yanına oturdu. Hiçbir şey söylemedi ama gözleri yaşlarla dolmuştu. Büyük babasının sessiz kabullenişini ve oğlunu tekrar görme arzusunu hissetti. Mehmet amca, oğlumu bulmalıyım, dedi Mehmet amca kararlı bir sesle. Daha fazla bekleyemem. Mehmet amcanın sesi güçlüydü ve gözlerinde yeni bir ışık vardı. Charles başını salladı ve hafifçe gülümsedi. Mehmet amcanın kararından memnundu. Onun cesaretini topladığını görmek içindeki umudu güçlendirmişti. O sabah Mehmet amca ve Charles yeni bir yolculuğa çıkmaya karar verdiler. Bu sadece bir yolculuk değildi. Aynı zamanda geçmişte kaybedilen zamanı telafi etmeye yönelik bir adımdı. Mehmet amcanın oğluna hediye ettiği eski bir gümüş bileziği vardı. Bu küçük ama anlamlı hatıra geçmişin bir parçasıydı ve şimdi onları yeniden bir araya getiren bir köprüydü. Zeliha, Mehmet amcaya babasının adresini verdi. Şehrin kenarında küçük bir kiralık evdi. Yolculuk için hazırdılar, sabah erkenden yola çıktılar. Mehmet amca yolculuk için hem heyecanlı hem de endişeliydi. Çünkü oğlunu birkaç yıl sonra ilk kez görecekti. Zeliha, dedesine destek olmaya kararlıydı. Zeliha, Mehmet amcanın eşyalarını toplamasına yardım ederken, amcası da eski paltosunu giyip yola çıkmaya hazırlandı. Küçük bir minibüse bindiler ve şehre doğru yola çıktılar. Minibüs dar ve bozuk yollarda ilerlerken iki adam da sessiz kaldı.
Camdan dışarı baktıklarında köyün huzurlu doğasından şehrin gürültülü kalabalığına geçişi görebiliyorlardı. Mehmet amca eski bilekliğini sıkıca tutarak sessizce dışarı baktı. Charles onun yanına oturarak dedesine kendini toparlaması için zaman tanıdı. Şehre vardıklarında minibüsten indiler ve dar sokaklarda yürümeye başladılar. Charles onlara babasının evini göstermek için önde yürüyordu. Mehmet amcanın adımları giderek yavaşladı. Sonra eski bir evin önünde durdu. Ev, yıpranmış pencereleri ve eski kapılarıyla zaman içindeki yerini kaybetmiş gibiydi. Mehmet amca bir süre sessizce kapıya baktı. Bir süre içeriden ses gelmedi. Sonra hafif ayak sesleri duydu ve kapı yavaşça açıldı. Karşısında Mehmet amcanın görmek istediği oğlu Mehmet duruyordu. Mehmet amcanın oğlunun yüzü yılların izlerini taşıyordu. Ama gözleri ata tanıdık geliyordu. Mehmet babasını görünce bir an dondu kaldı. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Mehmet'in baba demekten başka çaresi yoktu ve Mehmet amca oğluna sıkıca sarıldı. O anda geçmişteki tüm kırgınlıklar, pişmanlıklar ve özlemler bir kenara bırakıldı. Charles bu duygusal anı izlerken gözyaşlarını tutamadı. Yıllar sonra yeniden bir araya gelen aile bu kez ayrılmamaya karar verdi. O gün Mehmet amcanın oğluna olan hasreti sona erdi. Zeliha'nın çabaları sayesinde yıllar süren yalnızlık sıcak bir aile sevgisine dönüştü. Bu hem bir kavuşma hem de geçmişteki hataların telafisi için yeni bir başlangıçtı. Mehmet amca oğlunun gözlerinin içine baktı ve ne diyeceğini bilemedi. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Mehmet bir adım öne çıktı ve babasına sıkıca sarıldı. Sale gözyaşlarını sildi ve bu duygusal anı uzaktan izledi. O anda çabalarının boşa gitmediğini, dileğinin yerine geldiğini hissetti. O gün Mehmet amca, Mehmet ve Sale küçük evde uzun uzun sohbet ettiler. Mehmet amca uzun yıllardır kendisinden uzakta olan oğluyla ilgili anılarını paylaştı. Mehmet ise geçmişteki pişmanlıklarından ve yaşadığı zorluklardan bahsetti. Zeliha sessizce dinledi, iki kuşağın duygusal buluşmasında o da vardı. Akşam Mehmet amca ve Mehmet küçük bir masada çay içerek geçmişi yad ettiler. Mehmet amca Mehmet'e bir bilezik verdi ve şöyle dedi. Mehmet bileziği aldı ve gözlerinden yaşlar aktı. Babasının elini tuttu ve "Baba, lütfen beni affet, yaptığın her şey için teşekkür ederim" dedi. O günden sonra Mehmet amca, oğlu Mehmet ve torunu Zeliha yeniden bir aile olmanın mutluluğunu yaşadılar. Geçmişin kayıp yıllarını telafi edemezlerdi ama birlikte yeni bir başlangıç yapmışlardı.
Mehmet amcanın evi artık sessiz bir yalnızlık içinde değildi. Mehmet ve Sehel sık sık Mehmet amcanın evine gidiyorlardı. Birlikte vakit geçiriyorlardı. Mehmet amca hayatının yeni bir döneminde ailesiyle yeniden bir araya gelmenin rahatlığını hissetti ve bu onu değiştirdi. Bu kavuşma sadece geçmişin yaralarını sarmakla kalmadı, aynı zamanda ona gelecek için umut verdi ve o gün üç kuşak birlikte yepyeni bir hayata doğru ilk adımı attı. Mehmet şehirde yaşamaya ve küçük bir şirkette çalışmaya devam etti. Ancak artık geçmişinin yüküyle yaşamıyordu. Babasıyla barışmak ona büyük cesaret verdi ve hayatını yeniden inşa etmeye başladı. Seher, Mehmet amcasıyla daha fazla vakit geçirmek için sık sık köyü ziyaret ediyordu. Köyün huzurlu doğası ve sıcak komşuluk ortamı kalbini ele geçirmeye başlamıştı. Bir gün Zeliha, Mehmet'le birlikte Mehmet amcanın evinde kahvaltı ediyordu. "Baba, galiba ben bu köyde daha çok kalmak istiyorum. Galiba ben burada kalmak ve yaşamak istiyorum," dedi. Mehmet onun bu sözlerine önce şaşırdı ama sonra gülümseyerek şöyle dedi. "Burada yaşarsan beni daha sık görürsün," dedi. Mehmet amca derin bir memnuniyetle başını salladı. "Eğer burada yaşamak istersen bu ev sana her zaman kucak açacaktır." Zeliha köyde küçük bir iş kurmuş. Köylülerin ihtiyaçlarını karşılıyor. Küçük bir dükkanda da yardımcı oluyor. Neşeli ve çalışkan tavırları köylüler tarafından çok seviliyordu. Sonunda kendini mahallenin bir parçası gibi hissetmeye başladı. Babası ve dedesiyle olan bağı derinleştikçe ailenin onun için ne anlama geldiğini yeniden keşfetti. Bu arada Mehmet ile birlikte hayatını kökten değiştirmeye karar verdi. Şehirde daha az çalışmayı ve köyde daha fazla zaman geçirmeyi seçti. Köyde bir depo kiraladı ve marangoz olarak çalışmaya başladı. Mehmet'in el becerisi kısa sürede köyde tanındı ve birçok insan yardım için ona başvurdu. Mehmet amca, oğlunun hayatta yeni bir yöne doğru ilerlediğini görünce gururla gülümsedi. Bir gün Mehmet amca ve Sehel evlerinin bahçesinde küçük bir sebze bahçesi yetiştiriyorlardı. Sehel şöyle dedi. "Amca, ben küçükken hiç böyle bir şey yapmazdım ama şimdi bu kadar küçük bir şeyin ne kadar huzur verici olabileceğini anlıyorum." Mehmet amca ona sevgiyle baktı ve hayatın aslında bir dizi küçük mutluluk anından oluştuğunu söyledi. "Şimdi bunu öğreniyorsun." O gece aile sobanın etrafında toplandı. Zeliha, Mehmet'in babasının çocukluğuna dair ilginç anılarını anlatmasını ilgiyle dinledi. Mehmet amca sessizce izledi. Mehmet amca içinin derinliklerinde bir sıcaklık hissetti. Yeniden ailesiyle birlikte olmanın değerini. Bu onun için her şeyden daha değerliydi.
Aylar geçtikçe Zeliha de köydeki yerini almaya başladı. Küçük bir çay evi açtı. Burada köylülere ve misafirlere sıcak çay ve basit tatlılar servis etti. Çay evi kısa sürede köyde popüler bir yer haline geldi. Köylüler Zeliha'nın enerjisini ve sıcaklığını takdir ediyorlardı. Mehmet amcanın evi artık eskisi kadar sessiz ve yalnız değildi. Mehmet ve Sehel sık sık Mehmet amcayı ziyaret ediyor. Birlikte yemek yiyor ve geçmişi yad ediyorlardı. Mehmet amca hayatının yeni bir döneminde kayıp yıllarını telafi etmeye çalışıyordu. Ailesiyle yeniden bir araya gelmek ona uzun zamandır hissetmediği bir huzur ve mutluluk getirmişti. O günden sonra Mehmet amca, Mehmet ve Zeliha'nın hayatları daha anlamlı hale geldi. Artık kaybettikleri zamanı düşünmüyor, birlikte geçirdikleri mutlu günleri hatırlıyorlardı. Aile olmak, ne olursa olsun bir arada olmak demekti ve bunu başardılar. Zeliha'nın çayı, Mehmet'in marangoz atölyesi, Mehmet amcanın küçük sebze bahçesi. Hepsi bu yeni başlangıcı simgeliyordu. Şimdi hepsi bu barış döneminin tadını çıkarıyor. Zeliha'nın açtığı küçük çay tezgahı kısa sürede köyün gözde mekanı haline geldi. Köylüler orada oturup sıcak çaylarını içiyor ve Zeliha'yla sohbet ediyorlardı. Burası herkes için bir buluşma yeri haline geldi. Zeliha hayatında daha önce hiç hissetmediği bir mutluluk seviyesine ulaştığını fark etti. Ailesiyle geçirdiği zaman arttıkça kendini daha huzurlu hissediyordu. Mehmet amca her sabah erkenden kalkıp bahçedeki sebze ve çiçekleri özenle suluyordu. Sonra Zeliha'daki çay ocağına giderdi. Bir bardak çayla karşıladı günü. Yüzünde her zaman bir gülümseme vardı. Artık hayatında yalnızlık yoktu. Aile sevgisi ve huzuru vardı. Mehmet amca ailesiyle vakit geçirmenin önemini biliyor ve her anı dolu dolu yaşamaya çalışıyordu. Bir sonbahar günü Mehmet, ailesi ve köy halkı için küçük bir kutlama yapmaya karar verdi. Köy meydanında hazırlıklar yapıldı. Mehmet'in hazırladığı yiyecekler ve köy çayevinin özel çayı davetlilere ikram edildi. Köy çocukları meydanda koşup oynarken büyükler sohbet edip gülüştüler. Mehmet amca ailesiyle birlikte ortada oturuyordu. Etrafındaki neşeyi görünce mırıldandı. Hayatımın böyle bir yerde son bulacağını hiç düşünmemiştim. Bu mutluluk benim için büyük bir takvim. Gece çökerken kutlamalar sona erdi ve kalabalık dağılmaya başladı. Zeliha babasına ve dedesine yaklaştı ve şöyle dedi. Dede, ben gerçekten çok mutluyum. Mehmet amca torununun gözlerinin içine baktı ve şöyle dedi. Ben de çok mutluyum. Sen buraya geldiğin için hayatım daha aydınlık. Artık her günüm bir hediye gibi diye cevap verdi. O gece aile aynı çatı altında uyudu ve birbirlerine karşı minnettarlıkla doldular. Mehmet amcanın evi artık yalnızlık ve sessizlik yeri değildi. Gülümsemeler, kahkahalar ve sevgiyle parlıyordu.
Mehmet amca hayatındaki en önemli şeyi yeniden kazanmıştı. Ailesini. Geçmişte kaybedilen zaman geri gelmemişti ama onlar yeni anılar biriktirmiş ve hayatın tadını birlikte çıkarmışlardı. Aylar geçti ama bu ailenin mutluluğu azalmadı. Mehmet amca, Zeliha ve Mehmet'in sevgisiyle çevrili canlı bir hayat yaşadı. Artık kaybetmenin üzüntüsü yerine geleceğe dair umut ve sevgi vardı. Ve o gece Mehmet amca yatağında huzur içinde uyurken aklından şu cümle geçti.